Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Ülke gündemi kar olduğu için birkaç tane arka arkaya kar şiiri seslendirmek istedim. Kar altında gazel. Geçmişi bir yana bırak, ömre zarardır. Yaranı yumuşak, yeni bir aşkla sardır. İnsanın yüreğinde geçen zamana karşı her zaman diri bir parlak köz vardır. Senin pıtraklı sesine en uygun vezin, taştan taşa vuran çalık akarsulardır. Düş yollara yeniden harlı bir umutla, acını kuşlayacak bu lanetli karardır. Aldanma Altıok Metin, sultasına kışın. Bak önümüz kıpır kıpır taze bahardır. Şiirin içinde de kendini yazmış şair. Metin Altıok'un bir şiiriydi bu. Diğer şiirimiz Kar. Kardır yağan üstümüze geceden, yağmurlu karanlık bir düşünceden, ormanın uğultusuyla birlikte ve dört nala dümdüz bir mavilikte kar yağıyor üstümüze inceden. Bu şiirde Ahmet Muhip Dranas'tan. Ve son şiir Kar ile Güneş. Bir kar bir buluta güneşi sordu. Dolu olup yağmaktan korkuyordu. Aylardan Mart kedisiydi ve güneş Pangaltı'da kar topu topluyordu. Bu şiirde Ahmet Necdet Sözer'dendi. Kar şiiri okuduk ama eminim içiniz bu dizelerle ısınmıştır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.